Gnar alsam karşı çok hiç iyi değil Gnar sanki karşıya. Alalım yine de ama anlamadım tam. Buraya Santa falan almak lazım herhalde de Santa oynayasım yok. LeBlanc'ın counter'ını düşünüyorum. Hem LeBlanc'a karşı iyi falan bir pick. Öyle bir pick yok lan. <laughs> Var mı öyle bir pick? Ben bulamıyorum. LeBlanc, Rengar mavi diyecek yani bize. Her düşündüğüm her senaryoda mavi diyor herifler. Bir senaryo bulamıyorum bizim herifleri yenebileceğimiz. Hmm. Oğlum adam niye yüz rage'de geldi buraya lan? Ben bunu atacağını biliyordum aslında da çıkamadım minyonların içinden. W'sunu yemeyelim şimdi. Kırmızı W falan yersek aman diyeyim dive angle falan oluşur. Biraz fazla minyon atladı sanki. Bir de herifin üç potu mu vardı? Potu bitmiyor adamın. Hmm. Çok korkuyorum ya ben. Gank yiyecek. Çok mu geldim lan? Ben kaçıyorum ya. Jungle diff olacak burası. Ninja tabi almak istiyorum base'den de alamıyorum.
Oynayacağın oyuna tüküreyim ya. Viego. Viego oynayacağın oyuna tüküreyim. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyor abi herif? Wave geldi oğlum. Beklesene arasını satayım. Herif ne yapacak bana? Öldürecek mi beni? Herif niye kuleyi tanklıyor abi? Dog game oldu ya yine. Bir tane dangalak yüzünden yirmi dakika acı çekeceğiz şimdi. Başladı. Hmm. Rengar hala topside abi galiba. En büyük problem de o. Adam ultisi geldiği gibi bana basacak sürekli. Bu adam niye böyle oynuyor abi? Rengar'ı bekliyor herhalde gelsin kampını kursun diye. Belki öldürür beni de gargoyle şeyim var ya. Öldüremez herhalde. Aynen. <clears throat> Bomb Plate daha useful. Benim koskoca ormancıdan daha useful olan bir runum var abi. Düşünebiliyor musunuz? <laughs> Aa, herif C S almadı lan. Baba kaçar. Ulti atmama gerek yoktu galiba ya. Ulti atmak hiç hoşuma gitmedi.
Şuraya atlıyorum. Renekton buradaysa bana girecek. Aha geldi salak. Lan adamın sıfır canı var. Oğlum yapma, öleceğiz yine bak. Herif triple. Aha güzel. Güzel. Tamam, bait derler bizim köyde buna. Bütün meyve aldı bizim herif. Olsun. Yani güzel bir T P ward'um olsa T P direkt atmıştım şuraya. Hiçbir yerde T P yok. Bakıyorum gerçekten bir tane T P atacak yer yok. Bir tane. Şimdi şuraya ward attılar yeni. Ana zıplıyorum oğlum ben. Oo bir de ise. Rengar, Rengar. Ananı satayım. Oğlum heriflere vuramıyorum. <laughs> Rel fena girdi ya. Rel'in gecinden çıkmak lazım. Oğlum çok vuruyorlar. Ben bota iniyorum. Güzel. En azından bir tane aldık. Şöyle flash mı attı acaba ya? Direkt başından beri bu herife vursam öldürür müydüm? Sanmıyorum ha. Bence gayet olabilir gibi. Ben Randuin alacağım galiba.
An ally has been slain.
Sensin.
Enemy double kill.
Yapmayın dostlar, ne yapıyorsunuz? Krebi de alalım.
Rampage.
Gör beni, gör beni. Ananı satayım Faker.
Double kill.
Oğlum mouse'u! Mouse'um sensitivity'si. Allah belanı versin ya. Faker değilim, haberiniz olsun. Sadece mouse sensitivity'si ile alakalı bir problem yaşadık. Ufak bir problem.
Bir de Randuin'im değmedi mi adama? Adam W ile mi çıktı? Ranki Randuin'imi zıplarken ortada bastığım için adama değmedi. Bizim adam gitti topa.
Your turret.
Bekleyin, wave gelecek. Allah'ınızı seviyorsanız bekleyin. Kaçamaz o.
Slain.
Oğlum toptan... Oğlum ne oluyor lan? Ben devam ediyorum bottan ya.
Destroyed a turret.
Oğlum Diana topa çıkarttık lan. Ananı satayım, kalkan ver. Dert! Ahem. Denedik ya.
Killing spree. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Aha. Aa, dur lan bir tane daha. Aha.
Shut down.
Fil demişler bu adam ya. <laughs> Vay anasını lan.
Team has destroyed a
Flash atsam ölmem de üç atak atıp yürümek istedim de.
unstoppable.
Oraya T P atmamın bir şey değiştireceğini sanmıyorum.
Ally has been slain. Legendary.
Kimseler zaten yendi orayı. Ben top pushlayacağım.
Has been slain.
Ne yapıyor lan o?
Godlike.
Adam red alıyor. Red agalar. Nereye kaçtı lan Aphelios? Aa, bu herif ne yapıyor? <laughs> Gel lan buraya. Oğlum base'e kadar kovalayacağım seni. Git lan git, wave'i bırak. Geri dönüyorsan da geri dön. Aa. Bu herifi öldürme imkanım olduğunu hiç sanmıyorum. Herifin mal olması lazım. Bak bir basic daha atacak, wave gidecek şimdi. <laughs> Bizimkiler Nash alıyor ama. Aa, herifin ultisini aldım, güzel. Rakip bana niye gelmiyor onu anlamadım. Ulan aslında Hullbreaker alsam bu herif de hiçbir şey olmaz. Oo, fena angle, fena angle. Ölmeyin, geliyorum. Çok pis geliyorum. Alın vision da verdim. Takım gelmeyecek mi?
Güzel. Kazanırız herhalde. Oğlum takım niye yürümüyor bizim, ben onu anlamadım ya. Ben o Aphelios'un ağzını burnunu kırardım normalde.
An enemy has been slain.
Güzel. İyi tankız ama da LeBlanc iyi vurdu ha. Black Cleaver falan hiç gerek yok. Bitti oyun zaten.
Your team has destroyed a turret.
Nice. Wit's End. Wit's End de güzel eşya bak. M R alınacaksa Wit's End ya da Force of Nature da bence Wit's End daha iyi eşya direkt. Güçlü. Çok vurdurtuyor Wit's End. A D veriyor. Magic damage vuruyor on hit. Attack speed veriyor. Çok şey veriyor.